Çadırımızı kurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çadırımızı buraya kurduk. Arkada sabah yedi buçuk gibi falan geldik buraya. Şimdi alışverişe gideceğiz. Yakınlarda bir yerde iki M Migros varmış. Orada işte kamp alışverişimizi falan yapacağız. İşte etlerimiz olsun, makarnayı falan olsun. Ondan sonra kampa devam, denize. Evet Yasemin. Arkadaşımız da bugün burada. Kendisi biraz böceklerden korktuğu için panik içerisinde böcekleri kovuyor. Sinek kovucu süzme, sürmesine rağmen böcekler hala kendisini tercih ediyor. Doğru mu?
Evet maalesef. Böcekler var. Şu an böcekleri düşünüyorum.
Biliyorum.
Hah, bana sigara al.
Tamam.
Ondan sonra. Merhaba. <laughs>
Evet. Solumuzda ırmağımız var.
Fotoğraf değil mi?
Sağımızda da Rıdvan arkadaşımız. Hemen gözlüğünü taktık, evet.
Evet.
Evet, ne alacakmışız?
Sigara.
Tamamen çadırlık ürünler alacağız.
<laughs>
Ant antrikot alacağız.
Evet, hijyenik ürünler falan.
Aynen.
Bu kadar.
Tamam mı?
<laughs>
Nasıl yok?
Bu da, bu da Tuğçe'm benim.
Ne şekilde ilerleyemiyoruz.
Ha, kayıtta mı?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aslında benim kanalıma hoş geldiniz.
Başka ne aldık? Tuvalet kağıdı.
Evet, tuvalet kağıdı.
Her eve lazım. Her kampa lazım.
Bize layık değil ama aldık işte.
Yani
Tamam.
beyaz peynir.
Reklam yapmak gibi olmasın ama.
En iyi peynir mi?
Bahçıvan tabii. Oğlum çok iyiyim lan.
İki mi aldım bunu
Ne yap? Matematik hesabı mı yaptın?
Ha, çok iyiyim ya.
Nerede?
Arkanda arkanda. Tamam. Kaşarı da aldık. Ben sesimi alayım. Tamam. Bir alana bir bedava. Aa, şöyle sucuk aldım. Bir alana bir bedavaymış. Anca yeter bize.
Aa, teyzemler de oradan almış.
Bak. Evet, Yasemin için özel Domestos ultra hijyen, ultra temiz, ultra her şey. Çamaşır şeyi, pisliği, deterjanı. Tem yani bir şeysi. Heh. Şöyle. Domestos. Ee, Yasemin'cim hangisini tercih edersin? Maksimum hijyen mi? Yoksa Nefes aldıran hijyenli. Sen şimdi bunu tuvalette kullanacaksın ya. O yüzden nefes aldıranı kullanırsan çok rahat edersin tuvalette. Ama e, ama maksimum hijyen kullanırsan da aynı zamanda için daha rahat eder. Hani daha maksimum hijyen ya. Olay da bu şekilde ama sen spreyli istedin. O senin istediklerinden bu da yok gibi. Tuğçe'cim. Neyse artık bunu kullan, bunu kullanır ya. Şimdiye kadar ne almışız? Sıvı yağ, mangal, domestos, tuz, sucuk, çikolata, domates, kaşar peyniri, beyaz peynir, Doritos, ıslak mendil, marshmallow, fake ama tabii ki.
Marshmallow. Fake.
Öyle.
Şimdi ben buradan köfte istiyorum.
Pirinç. Pirinç de mi yapacağız? Pilav.
Vallahi çok kafa girdim ben de ama yapacakmışız galiba.
Makarna. Türk kahvesi.
Tamam pirinci bırakalım ya.
Yumurta. Evet, bir de ton balığı alacağız. Makarna piştikten sonra ton balığı yanına koyunca çok güzel oluyor. Yine çok şey aldık ya. Gerek yok. Vallahi en güzel yer burasıymış. Ben burayı gözüme kestirdim. E işte babası Joker'e yüzme dersi veriyor.
Çok beynimde kurulanma şeyi var. Kurulanması lazım.
Hep bende.
Gel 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 kurulayım ben seni, tamam gel. Bekle. Bura güzel.
Gül böreği ya.
Ne yapıyorum sence aşkım?
Kameraya mı çekiyorsun?
Evet.
Çekmiyor.
Evet arkadaşlar, kamp nasıl gidiyor?
Güzel. Hemen kamerayı gözle indireyim.
Hemen kamera pozisyonuna geç.
Teşekkürler. Burası kamp nasıl gidiyor diye. <laughs>
Joker.
Oh.
Kamp nasıl geçiyor? Anlatmak ister misin?
Güzel. Ding ding.
Ama uyumak istiyorum.
Aa biz şey söylemedik ya T C'lerimizi.
Ben söyledim şeyler.
Söylemiş bunlar seni beklemeden.
Ben?
Seni sattık valla.
Ben ne bileyim ben sen.
Bunlar çok kötü, çok kötü.
Ama biz orada iş bağladık arada.
Ha bağladınız mı? İyi o zaman.
Biz onu zaten bağlamıştık ama en başta.
Biz de düğüm attık işte yani.
Çay oldu mu Muhammed?
Olmuştur herhalde.
Olur birazdan.
Dur ben de gidip söyleyeyim bari.
Ee?
Ne diyor? Tuğçe mi?
beş bir.
Hayır.
Hoca bunu ne yapacaksın buradakileri arkadaşları?
Ben onları şimdi seni ezerek gideceğim oradan bekle. Biz de zeytinyağlarımızı yiyoruz.
Sen bana mı ayarladın kamerayı?
Hı hı.
Güzel.
Odak noktası biz ikimiz.
Süper.
Çok iyi denk geldi.
Ben zaten istiyordum Yasemin desin ki ben çık çıkmayalım. Çünkü o zaman oraya koyabileceğim, ikimiz çıkacağız. Buradan koysaydım biz ikimiz çıkmayacaktık. Bunlar çıkacaktı.
Yok.
Ünlü olma şansını yitirdim.
Millet nasıl yemek?
Yüzden.
Ağır oluyor.
Mesela <laughs> şimdi bir şey diyeceğim. Bunların kapağı açık ya. Rahatsız olmuyor musunuz şu anda kapağı açık olduğu için?
Kapatalım hadi.
Ya böyle.
Ama işte bu adımı yaptırıp her şeyi toplattırmaya çalışıyor. Bak şimdi oradan girip.
Evet.
Çok yeriz.
Ne yapıyor? Top.
Kimisi de onları buzdolabına götürürsünüz hemen.
Tabii canım sen.
O zaman sen de bulaşığa.
Ben, ben götürürüm buzdolabı.
Seni bulaşığa alacağız Yasemin.
Evet arkadaşlar, şu an sabahın yedisi. Bizim tayfa uyuyor hala. Ben birkaç kayıt yapmak için erken kalktım. Bizim tayfadan da zaten horlama sesleri geliyor. Çektiğimi duymasınlar. Şimdi birkaç yeri göstereceğim size. Valla ben acıktım şu an. O yüzden bir şeyler yiyeceğim.
Bu Joker galiba, çişi gelmiş herhalde. Burası bulaşıklar yıkanan yer. Tuvaletler, duşlar.
Evet şöyle söyleyeyim. Çadır başından bir tane no frost buzdolabı veriyorlar. O yüzden şu an sabah da erken kalktığım için ben bir şeyler atıştıracağım. Bizim buzdolabında kızların yaptığı börekler falan var.
Çok güzelmiş.
Ee, bunun içinden ne çıkıyor?
Efendim?
İçinden ne çıkıyor? Boş mu bunlar?
Boş, evet.
Kuş çıkıyor.
Boş minik defterler. İsterseniz içine siz açıp bir şey yazabilirsiniz.
Hmm. Ha, güzel.
Baksak mı vaktimiz varsa eğer?
Bak var tabii ki vaktimiz.
Tamam.
Biliyorsunuz biz aslında Rüya Kamp'taydık. Orada kamp yapıyorduk, denize falan giriyorduk ama bir anda saat ikiye doğru fırtına çıktı ve deniz girilmez hale geldi. Dalga ve hava buz gibiydi. O yüzden biz de ne yapalım dedik. Yani tarihi mekanları gezelim dedik. O yüzden köye geldik.
Ben söylemem.
Öyle.
Söylemem.
Şimdi Yas Yasemin size bir şeyler anlatmak istiyor. Siz de Yasemin.
Assos çok güzel.
Teşekkürler Yasemin. Bu güzel yorumun için.
Bir şey diyeceğim.
Muhammed, İstersen ağaçları birbirine
<laughs> Güzel denemeydi ama bak işte bırak diye. Olsun. Daha biraz arıtma yapmam lazım oraya.
Muhammed, ateş icat oldu.
Biliyorsun.
Üçe müthiş sadece. Sen nasıl yapacağız?
Onu alüminyum folyonun içine koyacağız. O kendi kendine pişecek.
Evet. Bütün olarak. Altı.
Hadi gel, yemek oldu kızım.
Var ya. Tamam, bayağı iyi ya. Ben de bir tane var.
Biraz daha tatlı bir herhalde.
Hmm.
Sinir yapma sinir.
Al.
Sinir yapma. Sinir. <laughs> Sinirlendi bak. Çıkarayım seni orada ama yağ var burada.
Ay imkansız. Orada duracaksın. Yağ dökülür üzerine ama.
Bak mahvederim, paralarım kendimi.
Joker.
Ama yağ gitme.
İstediğini aldı.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Kurur, o yüzden hemen yak, hemen içine sok.
Hemen yak.
Dur dur öyle.
Bitti.
Tamam.
Hmm, kolay. Yanması da kolaymış.
İstemeden yaptım lan.
Aynen, o artık ısınır pişene kadar.
Bacaklar. Hopa.
Joker'in de bu son ifadesiyle tatili bitirmiş olduk. Yorumumu videoyu düzenledikten sonra yapmaya karar verdim. Böyle daha sağlıklı olur diye düşündüm. Şimdi önce bizden kaynaklanan bir rahatsızlıktan bahsetmek istedim. Biz alışverişlerimizi ve malzemelerimizi bez çantasına, poşetlere falan koyduk. Bunları da çadırların arasına veya önüne koyduk. Ama bu bayağı bir çirkin bir görüntü oluşturdu. Yani beni rahatsız etti açıkçası. Hele videoları gördükten sonra yani buna bir çözüm bulmam lazım. Ne bileyim, bir kamp dolabı gibi bir şey varsa eğer öyle bir şeye bakmak lazım. Tesis hakkında konuşmak gerekirse bayram olmasına rağmen rahatsız edici bir kalabalık olduğunu düşünmüyorum. Ya sizin en çok merak ettiğiniz tuvaletler falan olduğunu düşünüyorum. Duşlar ve tuvaletler gayet temizdi. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sadece arkadaşların dediğine göre kadın tuvaletlerin kapılarında bir sıkıntı varmış herhalde. Düzgün kapanmıyormuş. Biraz ondan rahatsız olmuşlar. Ama genel anlamda gayet memnunlar. Evet, gelelim denize. Şimdi deniz e, yani Bozcaada kadar soğuk değil aslında ama bir girince bir şok etkisi yaşıyorsunuz yani. Boah, çok soğuktu ilk, o ilk giriş neydi ya öyle. Ama direkt dalınca hemen alışıyorsunuz yani, o yüzden öyle adım adım girmeye çalışmayın. Boah, soğuktu. Ama denizin temizliği ve berraklığı buna değer. Yani Türkiye'de ender bulacağınız bir temizlik vardı gerçekten orada da. Şimdi şöyle, kamp alanına kendi çadırınızla veya karavanınızla gelebilirsiniz. Dilerseniz ise kamp alanında bulunan çadırları, bungalovları kiralayabilirsiniz yani. Aile başına veya çadır başına bir tane buzdolabı veriyorlar ki bu bayağı bir avantajlıydı. Bulaşıkları yıkamak için özel bir alan var ama orada sıcak su akmıyor doğal olarak. Çaydanlıkta suyu kendiniz ısıtıp götürmeniz bu işi çözecektir. Sonuç olarak günün sonunda hepimiz eğlendik, mutlu olduk. Tekrar da giderim oraya. Gayet mükemmel bir tesis. Bence yani Türkiye standartlarına göre gayet güzel. Denizi olsun, insanları olsun, hizmeti olsun. Kibar insanlar ve çok yardım ediyorlar. Biz mesela çadırın yerini sonradan değiştirmek istedik. Hemen yardımcı oldular işte. En öne geçtik en son. Vah, çok güzel bir yerde. Gerçi rüzgara daha fazla maruz kaldık ama Gülünü seven dikene katlanacak. Evet, bu seferlik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tesisle ilgili, benle ilgili herhangi bir şeyle ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız hemen cevaplarım. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.